Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yavaş okuyacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nasıl okuduk? Burada dikkat edeceğimiz Allah lafzının şu lamını ince okuduk değil mi? Şimdi bilmeyenler nasıl okuyor? Bakın birçok kişiden şu yanlışı duyuyoruz. Kur'an-ı Kerim bilmeyen, kulaktan ezberleyen Elhamdülillah diye çok kişiden duydum yani. Nasıl oluyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mutlaka doğru okumamız lazım. Çünkü her namazımızın her rekatında okuyoruz değil mi? Fatiha Suresi. Efendimiz buyuruyor ki Fatihasız namaz olmaz. Bu hadis-i şeriften yola çıkarak Şafii mezhebinde olanlar cemaatle kılsalar dahi cemaatle kılarken imam okusa da imamdan sonra okuyorlar. Bir daha okuyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Niye fazla uzattım? Meddi arız yaptık. Sondan bir önceki harf harfi met olursa burayı bir elifte uzatabiliriz. 2'de, 3'te, 4'te. Buna tul, tavassut, kasır deniyor. Yani bir elif uzatarak da olabilir. 2, 3 de olabilir. 4 elife kadar yolu var. Tamam. Nasıl olması gerekiyor? Sondan bir önceki harf harfi met. Fatiha'nın sonunda hep var. Ne var? Meddi arız. Sondan bir önceki harf harfi met. Sondan bir önceki harf harfi met. Evet. Devam ediyoruz. Er-Rahmanirrahim. Erra. Kalın bak. Ra kalın. Er-Rahmanirrahim. Hi hi. Hi değil burası. Burası ne? Nereden çıkıyor bu harf? Şimdi şu boğazımız düşünün şurası. Bu boğazın altı, bu da üstü. Tam ortadan çıkıyor bu harf. Bir de bu harf. Bak şurada gösterelim. Şu boğazdan 6 tane harf çıkıyor. Hatta bir dakika hemen bir saniyenizi alayım. Görüyor musunuz? Şurası boğazımız düşünün. Şurası alt kısmı çeneye bitiş, boğazın bitiş. Burası üst tarafı. 6 tane harf var. En üstten çıkan harfler şu ikisi. H, siz de söyleyin. H, şu H, H, G. Peki ortada az önce söylediğim harfler. A, H. Boğazı sıkarak okuyoruz. A, A, H, H. Kalın değil bu ikisi. En altta da E ve H harfimiz var. Şurada. H, H. Burada sıkmıyoruz boğazımızı. Tamam. H, E. Bu 6 tane harf aynı zamanda ne harfi bunlar? Şunlar işte. 1, 2, 3, 6.
İzhar harfleri, izhar. Neydi izhar? Normal okuyoruz. Tenvin veya sakin nundan sonra diyoruz. Tenvin ne? Şu üçü tenvin. Manası ne? Nunlamak. Niye nunlamak? Bir tane olunca burası B'ydi. İki tane olunca bak nunladık ben. Bir tane olunca B'ydi. Esre olunca B, iki tane olunca bin. Bakın nunladık. Bizim işimiz hep şu nunla. Arapçasını yazalım. Nasıl oluyor? Ben. Bakın ben. Şu. Sakin nun. Zaten bu tenvinin sonunda da bundan var. Bütün tecvid kuralları bundan sonra gelen harfe göre oluyor dedik ve devam ediyoruz. Buradan Er-Rahmanir-Rahim böyle okuyoruz. Maliki yevmiddin. Maliki. Ma demiyoruz, tamam. Bazıları çok kalın okuyor değil mi? Bilmediğinden öyle okuyor. Maliki. Ma değil. M, M, M de değil. M değil. Maliki yevmiddin. Yine meddi arız yapıyoruz. Geldik buraya. Şeddeli ve uzatıyoruz. Harfi medden elif var. İyyâke, İyyâke na'budu, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Bakın burayı düzgün okuyalım. Burayla burayı birbirine karıştırmayalım. Buradaki nes, te, ta da değil, ince. Nes, te, ayında boğazımızı sıkıyoruz. Nesta'in. Nesta'in. Son harfi belli ediyoruz. Son kez okuyalım burayı. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke ancak sana na'budu ibadet ederiz. Arapçada şöyle bir şey var. Önce normal fiil gelir. Cümlenin yapısından bahsediyorum. Önce fiil başta olur. Sonra o fiili yapan fail gelir. Ondan sonra da mef'ul gelir. Ama burada mef'ul takaddüm etmiş. Başa geçmiş cümlenin başına. Dolayısıyla buradaki manayı nasıl verdik fark ettiyseniz ancak sana dedik. İşte bu ancak sana manası bu başa geçtiği için diyoruz. Ancak sana na'budu ibadet ederiz. Biz ibadeti kime yapıyoruz kulluğu? Alemlerin Rabbine yapıyoruz. Değil mi? Allah-u Teala'ya yapıyoruz. Başka hiç kimseye ibadet yapılmaz. Yani peygamberlere de ibadet yapılmaz. Hiçbir kula ibadet olmaz. Kulluk sadece Allah-u Teala'ya olur. Peki peygamberler nereye davet eder bizi? Salavatullah aleyhim ecmain. Kulları yani. Allah-u Teala'ya kulluğa davet ederler. Evet.
Sonra ve iyyâke, yine ancak senden nesta'in, yardım dileriz. Yardımı senden dileriz. Ama yardımı senden dilerken de bir takım arada vesileler olur değil mi? Direkt Allah'tan. Bazılarına diyor işi saptırıyorlar. Kulla diyor Allah arasına kimse giremez. Girer girer. Peygamberler giriyorlar ama maksat neydi? Demin söylediğim gibi kulları kendilerine yöneltmiyorlar. Allahu Teala'ya. Evet. İhdina sıratal müstakim. Burayı da doğru okuyalım. Bakın bir kere doğru öğrenelim. Ömür boyu doğru okuyalım. Burada boğazımızı sıkmayalım. Neredeydi mahrec yeri? En alttaydı ya. İh böyle okuyoruz. İhdina sıratal müstakim. İhdina sı. Ne ince sat kalın. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte. En'amte bu e bu a. En'amte aleyhim. Normalde burada şu durakta ne olmaz? Durulmaz. La takif demek. Burada durma diyor bize. Ama bir görüşe göre burası farklı bir ayet. Burada duranları görürseniz yadırgamayın. Evet. Sıradallezîne en'amte aleyhim. Ga. Nereden çıkıyordu? Ga. Boğazın en üstüne. Ha ve ga. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bir daha okuyalım. Gayril. Hemen lema bağladık. Gayril mağdubi aleyhim. Gayril mağ. M ince, ga kalın. Ma demeyin buna. M bu M. Mağ inceden kalına, kalından inceye. Gayril mağdubi aleyhim veleddâ. Bakın bizim uzattığımız bu harf. Peki niye uzatıyoruz hocam bunu? Burada ne olmuş? Meddi lazım kelime-i musakkale olmuş. İsmi bu. Ne demek o? Bu ne demek söyleyeyim. Yani burada uzatmak gerekli. Musakkale ne demek? Ağır demek. Niye uzatıyoruz? Harfi metten elifimiz var. Şu. Harfi met kaç taneydi? 3 tane. Vav, ya, elif. Peki eliften sonra ne gelmiş harfi metten sonra? Şedde gelmiş. Bizim aradığımız şu şedde, gördünüz mü? Şu şeddeden sebep biz bunu fazlaca uzatıyoruz. 4 elif.
Bu şedde olmasa bu uzatılmaz. Sebebi met kaç taneydi? İki tane hocam. Toplam kaç tane? İki tane. Sebebi met ne demek? Adı üzerinde. Çok uzatmaya sebep olan şey. Çok uzatmaya sebep olan topu topu iki tane şey var. Bir tanesi hemze, yani harekeli elif. Arıyorum bir yandan. Yazmıştım, buraya göstereyim. Bir tanesi hemze, diğeri de sükun. Sükun ne sükun? Sükun hareketsiz harf demek. Evet. Sebebi met. Gördünüz mü? Ne demek sebebi met? Çok uzatmaya sebep olan şey. Şu işareti oluşturup çok uzattığımız. Harf-i met, vav, ya, elif. Kur'an-ı Kerim okurken vav, ya, elif gelirse bunlardan birisi. Bunlardan sonra birisi gelir tabii. Üçü bir anda gelecek hali yok. Bu harf-i metten birisi geldiğinde ondan sonra şunlardan birisi gelirse hemze veya sükun, o zaman biz orayı dört elif uzatırız. Mantığı bu. Peki birincisine hemze. Bu harf-i metten sonra harekeli hemze neye deniyor? Harekeli elife. Ya böyle karşımıza gelir ya da böyle. Şimdi okuduğumuz yerde ikincisi gelmiş. Sükun. Yani şeddeli bir harf gelmiş. Harf-i metten elif gelmiş burada. Bu harf-i metten elif. Sebebi metten de bak, sebebi metten de sükun şeddeli gelmiş şurası. Bu. Onun için burayı biz uzatıyoruz. Bunun da adı meddi lazım kelime-i musakkale oluyor. Tabi o başlı başına bir konu, uzun bir konu, meddi lazım konusu.